Bayram Ç bir İstanbul Kuryesi kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün on dört Mayıs seçim günü. İlk paketimiz geldi. Paketimizi kabul edelim. Saatimiz kaçmış hemen bakalım. dokuzu yirmi geçiyor. Saat dokuzda check-in oldum. İlk paketim az önce geldi. Kabul ettim siparişi. Bakalım bugün kaç paket atacağız? Nasıl bir gün geçireceğiz? Hep beraber görelim. Dün kanalda ilk videomu paylaştım ama edit kısmı çok fazla uğraştırdı. Bilmediğimden bir de ilk defa edit yapıyorum. Ondan dolayı bayağı uzun saatler uğraştım. Yani dört beş saat uğraşmışımdır. Umarım bu kadar emek vermemin sonucunu alırım. Videoyu çekmesi, editlemesi. Ben de bu YouTube'da video atmadan önce bu kadar büyük emeklerin olduğunu bilmiyordum. Ama çok fazla emek vermiş gördüğüm kadarıyla. Evet, siparişe geldik. Evet, siparişi aldık. Böyle bakalım. Bugün seçim var. Okul bölgeleri o yüzden çok yoğun. Ben oyumu daha kullanmadım. Büyük ihtimalle saat bir buçuk iki o civarlar işin daha az yoğun olduğu saatler. O saatlerde kullanmaya gideceğim. Videoların çok uzun olmasını istemiyorum. Bu yüzden videoları kısa tutacağım. Geçen attığım video yirmi altı dakikaydı. İlk videomdu. Çok fazla e, kesip kırpamadım. Çok fazla şey anlatmışım. Hepsini paylaşmak istedim. Bundan sonraki videolarda alta yorumlarda sorular geldikçe onları cevaplarım. Kuryelik hakkında, esnaflık hakkında merak ettikleriniz varsa veya motor hakkında da olabilir. Vlog hakkında da olabilir. Bu tarz şeyler hakkında merak ettikleriniz varsa hepsini cevaplayabilirim. Hani vlog hariç diğerlerinde gayet bilgiliyim ama vlogda da yardımcı olabilirim. Motovlogda. Evet, teslim noktasına geldik. Paketi teslim edip hemen geliyorum. Fıtı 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 fıtı. Evet, siparişi teslim ettik. Sıralı siparişimiz var. Mopaş. Gidelim bakalım. Evet dostlar. Bugün hızlı bir gün olacak gibi. Pazar günü herkes evinde. Seçim de var. Televizyonun karşısına geçsinler, siparişi versinler. Bayram Ç siparişlerini getirsin. İkili sipariştir inşallah. Bakıyoruz hemen. Tek atmış. Olur. İkili atsaydı daha güzeldi. Belki bunu bıraktıktan sonra ikili alırız. Siparişi de teslim edeyim hemen. Daha sonrasında videoyu biraz kapatacağım. Şöyle yirmi paket, yirmi beş paket veya otuz paket o civarlara geldiğimizde Tekrardan videoya girelim. Video açıkken odak noktanız öncelik olarak video olduğundan dolayı seri ve hızlı bir şekilde çalışmak zor oluyor. Bu işte de ne derseniz deyin, yavaş götür deyin, bilmem ne deyin. Ama bu parayı kazanabilmek için bu seri götürmek şart arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ha, biliyorum şimdi diyeceksiniz ki İşte bir paket canından daha mı değerli? E, geç götürsen ne olur? Ya bir şey olmaz, bir şey olacağı yok. Ama hızlı götürürsen bana yarıyor. Bu işte para kazanabilmen için acele etmen gerekiyor. Buna da yapacak bir şey yok. Yol verirsin değil mi bize? Güzel. Böyle kuryelik haricinde başka videolar da gelsin isterseniz eğer, bir konu hakkında video çekeyim ya da bir yere gideyim. Ben İstanbul'da oturuyorum. İstanbul'da herhangi bir yere görmek istiyorsanız yorumlarda belirtin. Giderim. Gezerken oranın videosunu da çekerim. Siz de görmüş olursunuz. Yoğunluk yine her yerde var. Okul civarlarında, okul bölgelerinde çok fazla yoğunluk olacak gün boyu. İnsanlar oy veriyorlar. Bu da güzel bir şey. Baysal Sokak neresiymiş? Evet, siparişe geldik. Yeni yapılan bir site. Teslimat noktasına geldim.
Fıtı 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 fıtı.
İki asansörde yedinci katta. Çok güzel. Şu kuryelikte her şey çok güzel. Şu beklemek insanı çok yoruyor. Markette bekle, kapıda bekle, asansörde bekle, güvenliği bekle. Sürekli bekliyoruz. Beklemekten işimizi yapamıyoruz ya. Bu şekilde olmaz. Yani gün boyunca siparişleri götürdüğüm toplam süre diyelim ki altı saat. Beklediğim süre üç dört saattir. Buna eminim. Evet, siparişi teslim ettik ve tekrardan sıralı siparişimiz geldi. Neyse dostlar, ben birazcık paket atayım. Tekrardan videoya girelim. Şöyle biraz yükselelim ya. Moraller de yükselsin. Evet arkadaşlar, şimdi paket attı, ben kabul ettim. kırkıncı paketimize gidiyoruz. Bugün her yerde bir trafik vardı seçimden dolayı. Şu anda yolların hepsi bomboş. Herkes oyunu kullandı. Evde televizyonun başına çekildi. Sipariş vermeye başladı. Biz de çalışmaya devam. Bir kurye izin yapmaz. En güzel anlar, en güzel çalışma zamanları bu zamanlardır. Herkesin evde olduğu zamanlar. Biraz hızlı kullanıyorum şu an. Neden böyle falan diye sormayın. Yollar zaten boş. E, güzel de bir paket atmak istiyorum. Bundan dolayı birazcık hız yapacağım. Siparişimiz Ekleristan. Ekleristan'dan alacağım. Bakalım nereye gideceğiz. Evet, geldik. Evet, siparişimizi aldık. Yakın. Güzel.
Yakındaki bir site. Hemen bunu bırakalım. kırk olalım. Hedefimiz kaç? Bir hedef koymadım. Ne zaman bırakmak istersek o zaman bırakırız. Şu anda da saat kaçmış? sekiz buçuk. Saat sekiz buçuk. Biz kırkıncı paketimizi vereceğiz. Güzel. Kötü değil. on bir saat olmuş. Yine yürüyeceğiz. Her zaman gibi. Teslimat noktasına geldim diyelim. Geldim diyemiyoruz. Hızlı geldiğimizden dolayı teslimat noktasına gidin diyor. Evet, teslim ettik. Arkasından tekrar siparişimiz geldi. Sultanpide kırk birinci sipariş olacak. Eğer ikili değilse. Evet arkadaşlar, bugün seçim olduğundan dolayı aleli saatlere bonus ekledi. Normalde dokuz pakette kırk beş T L kazanıyorduk aleli saatlerde. Şu an dokuz pakette yüz T L kazanıyoruz. Yani elli beş T L'lik bir zam yaptı sadece bugün özel. Ondan dolayı alevli saatlerde attığımız paketlerde de kazancımız daha fazla. Tabii aynı şekilde yükselen baremlere de zam geldi. Sadece dokuz pakette değil. İşte dokuzdaki baremden başlayarak on üç, on yedi, yirmi bir bu baremlerin hepsinde zam yapıldı. İkili ise siparişimiz eğer kırk iki olacağız. kırk ikideki bonusa ulaşacağız. Eğer tekli ise kırk birinci paketimiz olacak bu. Hadi bakalım. Yolların böyle boş olması o kadar hoşuma gidiyor ki. Saat on bir on iki civarlarında oluyor bu kadar boş yollar. Boş dedik ya, her yerden biri çıkmaya başladı. Selam ver, videodasın.
Canım.
<laughs> Evet, tekmiş arkadaşlar. kırk bire geldik. Siparişimizi aldık. Çok uzak değil. Bugün aynı adrese yine gitmiştim. Tekrar ikinci kez sipariş götürüyorum. Yani bu da ne demek oluyor? Pazar günü insanlar evde sabah yemeklerini sipariş veriyorlar. Akşam yemeklerini sipariş veriyorlar. Bu da siparişin yoğun olmasına sebep oluyor. Sabah da bir yoğunluk vardı. Akşam yemek saatleri yine yoğunluk var. İnsanlar evde seçimi izliyorlar. Acıkıyorlar, sipariş veriyorlar. Versinler, daha çok sipariş versinler ki biz de götürelim. Para kazanalım. Ben sola mı döneceğim? Bu şekilde haftada iki kez video çekmeye devam edeceğim. Yani devam etmeyi planlıyorum. İnşallah güzel içerikler çıkar. Attığım videolar sevilir. Ben de video çekmeye devam ederim. Şu an daha yeni olduğumuzdan dolayı çok fazla bir beklentim olmuyor. Videoya attığım zaman işte şu kadar izlenir mi, bu kadar beğenilir mi vesaire gibi. Ama hızla yükseleceğimize inanıyorum. Tabii sizin de destekleriniz sayesinde hep beraber büyürüz hızlı bir şekilde. Yolların ne kadar boş olduğunu görüyorsunuz değil mi? Yollar böyle boşken motokuryelik yapmak çok zevkli. Böyle bırakın sabaha kadar çalışabilirim. Tabii paket varsa çalışırım, yoksa boşu boşuna çalışmam. Her gün aslında geceleri bu şekilde boş oluyor yollar. Ama paket olmuyor. Paket olmayınca da yalandan sokakta durmanın da anlamı yok. E mecburen evimize gidiyoruz. Bu arada videoyu editlemeyi nasıl becerebilmiş miyim bilmiyorum. Elimden geldiğince bir şeyler yaptım. İlk defa video editledim. Geldik burası.
Adana kırk dört. Şu kasislerden nefret ediyorum. Yine asfalt sıkıntı değil de bu kasisler canını okuyor insanın yani. Bütün böyle iç organlarımı falan dışarıya çıkartıyor. Buraya yanlışlıkla böyle bu hızlı falan girerseniz çok sıkıntı. Plastik kasislerden bahsediyorum. Video biraz akşama denk geldi ama yoğunluk oldu. Orada da videoya giremedim. En azından şimdi gireyim dedim. dört. Şu sipariş teslim ettik. Evet, hemen yenisi geldi. Evet arkadaşlar, kırk ikinci siparişimize doğru gidiyoruz. Tabii ikili ise yine kırk üç. Ama biz kırk iki diyelim. Bu siparişi de beraber atalım. Sonrasında ben yine kapatayım videoyu. Videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. Ondan dolayı böyle kısa kısa paketlerde videoları çekeyim. Az önce bir şey anlatıyordum. Telefon çaldı. Onu da unuttuk. Bir de bu paketten sonra gün sonunda ne kadar paket atmışız, ne kadar kazanmışız, onu çekerim. Evet, mağazamıza geldik. Şöyle teslimata geldik diyelim. İki taneymiş. Bunlarla beraber kırk üç olacağız. Çıkıştan girebilir miyiz acaba? Giremez miyiz? Yok. Bakalım nereye gidiyoruz? İlk paketimizi yakına bırakacağız. Çok uzak değil. Hemen bırakalım bunu. Ardından ikinci paketimize bakalım nereye gidiyor. Dostlar hatta şöyle yapalım. Ben bu paketi bıraktıktan sonra kaydı durdurayım. Bunlarla beraber zaten kırk üç olacağız. Daha sonrasında finalde tekrardan videoya girelim ve videoyu bitiririz. Hem böylece videolar uzun olmaz. Siz de sıkılmazsınız. O sekiz, O on. Teslimata geldik. Yine izin vermedi. Hızlı gelmişiz. Daire iki. Hangi daireye gitsek arkadan seçim sonuçları geliyor. Herkes çerezini söyleyip televizyon karşısından çekirdek çitliyor herhalde. Evet dostlar, videoyu burada durduruyorum. Paketimizi de teslim ettik. Finalde tekrardan videoya girelim. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Şu an saatimiz kaç? yirmi iki yirmi yedi. İkili sipariş attı üzerime. İki farklı restorandan iki farklı sipariş attı. Şu anda da paketim kaçmış? elli iki. Bunlarla beraber elli dört paket olacağım. Bu siparişi de aldım ve bugünkü çalışmamızı sonlandıracağız. Bugün sabah iyiydi. Daha sonrasında biraz durgunlaştı. Bir de ben oy kullanmaya gittim. Bir buçuk saatte o şekilde çalışmadım. Ona rağmen elli dördüncü paketimizi götürüyoruz. Birazdan siparişleri verdikten sonra da ne kadar kazanmışız hepsini hesaplarız. Şöyle şuradan gideyim. Evet, siparişimizi getirdik. Bakalım hangi siparişmiş? Dondurma. İkinci aldığımız sipariş, dondurmamızı getirdik.
Evet arkadaşlar, böyle asansörlerde bastık çalışmıyor. Bu şekilde çocuk kilitleri var. Buraya basıyoruz. Daha sonra buraya basıyoruz. Çocuklar <laughs> asansörlerle çok fazla oynadıkları için böyle bir şey yapıyorlar. Bu arada bu olaydan çok muzdarip olmuşumdur. Bunu görmeyip merdivenle çıktığım çok bina olmuştur. Ettik. Yine çalışmıyor. Basıyoruz. Daha sonra buraya basıyoruz. Evet, bu siparişimiz birazcık uzak. üç nokta dört kilometre. Onu da bırakalım gidelim. Son sipariş. Ev paketi. Keşke eve daha yakın bir yere atsaydı siparişi. Öyle daha güzel, daha tatlı olabilirdi. Yapacak bir şey yok zaten. Gün boyu her yere gittik, buraya da. Son siparişimizde gideriz. Ne yapalım? Yollar hala sakin. Bu arada bu P C X'te kronik bir sorun var. Bu arada uzunlar da açık kalmış. Bu P C X'te kronik bir sorun var. Şurada şu gözün kapağı o kadar hassas ki böyle ufak bir çukurdan geçiyoruz, bir şey oluyor, hemen açılıyor. Hemen. Hani bu P C X'i yapan mühendisler bu motoru böyle pamukların üzerinde falan mı gideceğini düşünerek tasarlamışlar bilmiyorum burayı. Bu gözü özellikle. Anlamadım yani, hani ufak bir çukurdan geçiyorum, tık hemen açılıyor orası. Yani sen karar verecek misin ne yapacağına? Bak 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 bak. Ne yapacaksın acaba? Tuhaf. İnsanları anlamak mümkün değil. Sinyal yok. Ayna kontrolü yok. Kafasına göre yol onunmuş gibi sanki. Gün içerisinde artık bunlarla yüzlerce, binlerce kez karşılaştığım için çok tuhaf gelmiyor. Ama bazen böyle her insanın sinirli anları olabiliyor. Yani o sinirli anlarına denk gelince farklı reaksiyonlar gösterebiliyor. Sonuçta siz de gö-, sizin de gördüğünüz gibi saat dokuz buçukta çıktım. Şu an saat akşam on otuz beş. on üç saattir bu motorun üzerindeyim. Bugün biraz böyle karanlıkta sipariş atıyor gibi olduk. Normalde karanlığa çok kalmak istemiyorum. Videodayız. Etraf görünsün istiyorum. Ama bugünlük böyle oldu. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında. Ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında. Yorulduk be, yeter. Bu paralar kolay kazanılmıyor arkadaşlar. Hani öyle dışarıdan bakınca kuryelik şöyle güzel, böyle iyi diyorsunuz ya. O paralar öyle kolay kazanılmıyor. Bu kaskı kafana geçirip bu motora bin-, binince her şey çözülmüyor. Önemli olan bu emeği verebilmek. Bu emeği vermek çok zor.
Evet, siparişe geldik. Son siparişimizi de getirdik. Evet, şöyle siparişimizi de getirdik. Güzel, müsait bir yere gidelim. Bir kritik yapalım. Evet arkadaşlar, şöyle müsait bir yerde duralım. Bugün toplamda elli dört paket attık. Şöyle hesap yapalım. Hemen kampanyalarımızdan bakalım. Bugün kampanyalardan toplam dokuz yüz yetmiş beş T L kazanmış. Bunun iki tanesi A V M'lerden aldığımız tekli siparişlerden gelmiş. Siparişte on T L. Standart saat kampanyasında elli dört siparişe yedi yüz yirmi T L bonus almış. Kazandıran saat kampanyasında da yirmi sekiz paket atıp iki yüz kırk beş T L kazanmış. Totalde de dokuz yüz yetmiş beş T L kazanmışız. elli dört çarpı yirmi artı dokuz yüz yetmiş beş, iki bin elli beş T L kazanmışız totalde. Buradan yüzde on sekiz K D V çıkalım. yüz on T L, hatta yüz on beş T L, yüz on beş T L yakıtır, beş yüz yetmiş, yüz T L yemek, iki yüz T L de yine diğer giderler. bin iki yüz yetmiş T L bugünkü kazancımız olmuş arkadaşlar. elli dört paket atarak. Evet dostlar, bu şekilde kazanmışız. Hepiniz seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.